Başla.
Sana.
Ne oldu?
Hiç.
Şimdi oyunumuzu anlatalım mı Ada?
Anne bir tane çayımız var. Ay, bir de çay açıyoruz.
O ne?
Çayımız açıyoruz, çayı yapıyoruz.
Zar değil mi anneciğim?
Evet öyle. Ben şuraya 3 tane
3 geldi. 3'te ne var? Mesela
kaya.
kare var. Bugünkü oyunumuz ne? Zar atacağız. Zar da.
Kaya çayı da yiyor.
Evet, ödevleri sevmeyenler için çok güzel bir şey değil mi Ada?
Evet.
Sevdin mi sen bu oyunu?
Evet.
Hadi atalım mı?
Açalım.
Hadi 1, 2, 3 başla. Ne geldi?
2.
Bir bakalım. 2 ve eğik çizgi geldi değil mi?
Evet.
Ne yapacaksın?
İki de değişti.
Önce kalemini alacaksın. 2 nasıl yapılıyordu onu göstereceğiz. Nasıl annem?
Öyle.
Anneciğim burada karanlık çıkıyoruz biraz.
Çizdim.
2 nerede? Evet, parladığı için pek göremiyoruz. Yanında ne vardı? Zarımızı ortaya koyar mısın? Zarımızla görelim. Eğik çizgi var değil mi anneciğim?
Evet.
Eğik çizgiyi de yap. Bakalım güzel yapmış mı benim kızım? Uç mu gitti?
Kıymış.
Aa. Kapatalım, bir daha açalım mı? Neden?
İşte.
Tamam.
Ne çizdi yaptım.
Biraz hızlı yaptık. Renkli kalemlerle de yapabiliriz. Renkli kalemlerimiz nerede? Burada. Hadi.
Sen şimdi bunu yapalım.
Renkli kalemlerle de benim kızım yapabilir. Eğik çizgiyi yapar mısın? Onu unuttuk. Önce sayı mı çalışalım, şey mi yapalım?
Çayı.
Tamam hadi ortaya at yalnız. Herkes görsün. Hadi. Ne geldi Ada?
5. 5.
Evet. Okula gitmesek de çalışıyoruz değil mi?
Evet.
Hadi 5'i yap.
Anne, anne, bu öğretmene de yok ya.
Tamam, öğretmene de yollarım.
Duydum.
Öğretmenine bir şey diyeceğim mi? Hastayım gelemiyorum diyeceğim mi?
Değilim.
De.
Öğretmenime hastayım diyemeyeceğim.
Tamam. Hadi aşkım.
Ne derdiğini uyuttum.
O rakam neydi anneciğim?
5.
5. Evet.
Benim yaşımda.
Ne?
Tahmin edeyim.
Bilmem. 5 mi? 6. Tamam. Hadi 5'i yapalım. Bir bakalım yapmış mı? Aferin. Bir tane daha yap.
Ne?
5.
Ne?
Hı hı. Ada ve 5 yapmalar. Aferin Ada. Sen çok güzel yapıyorsun.
Şimdi. Hayır.
Daire, evet. Başka kalem al. Hadi bu sefer de ben atabilir miyim?